Evet sevgili dostlar. Herkese merhabalar. Şimdi bugün çok hızlı bir şekilde et haşlama yapacağız düdüklü tencerede. Ben şöyle önceden etleri biraz suya koydum. Açılsın diye. Hem de hafif bir kanını salar diye. Şöyle göstereceğim. Hemen şuradan bıçağımızı alalım. Şöyle. Şöyle etlerimiz var. Büyükçene. Bunu da kesmeme gerek yok. Şöyle görüyorsunuz. Hemen böyle kolayca açıldı. Açılmayanları var. Onları da hemen açacağım. Şöyle bıçağı bırakalım. Gördüğünüz gibi parça parça zaten. Hemen bunu düdüklü tencereye atıyorum bu şekilde. Açılmış olan iki parça daha vardı bu arada içinde. Onları da göstereyim. Ki miktarı kararınızca yapabilirsiniz. Hemen şuradan şöyle bir kesiyorum bir parça. Hemen şöyle. Adını açılmamış. Şöyle bir parça kesiyorum. Hemen buradan da bir parça kestim. Eti dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yani biz yağ, fazla yağlı et sevmediğimiz için böyle yağsız et kullandık. Dananın böyle e, nasıl diyeyim, sağ kaba etinden. Bazıları böyle bölge bölge söylüyorlar. Sanki karşılarında kasap varmış gibi. Kasap varmış gibi konuşuyorlar. Sonuçta bunları izleyen kitle öyle profesyonel bir kitle değil. Hemen şöyle. Çok büyük bir malzememiz yok. Etimizi aldık içine. Şöyle. Hemen şöyle patateslerim var. dört adet patatesimiz var şöyle. Çok fazla e, küçültmeye gerek yok. Hemen şöyle gösteriyorum. bir, iki, üç. Bu kadar. Hemen atıyorum, ekliyorum. Aynı şekilde bir, iki, üç. Bu biraz daha küçük. Şöyle dört parça yapacağım. Biraz patatesi fazla atıyorum. Çünkü ben patates seviyorum. Şöyle bir, iki, üç. Böyle attık. Hemen çok böyle büyütmeye gerek yok. Hemen şöyle soğanımız var. Görüyorsunuz. bir, iki, üç. İri iri. Uğraşmadan. Hemen şöyle atıyoruz. Sonuçta bu içinde küçülecek. Hemen şöyle yine soğanlar. Gördüğünüz gibi.
Yapımı kolay ama lezzeti çok daha değişik oluyor. Hemen attık. Hemen şöyle havuçlarım var. Böyle. Hiçbirini fazla böyle küçültmüyorum. Bu şekilde. Hemen. Bu şekilde. Şurayı kesmeme bile gerek yok. Bu şekilde atıyorum. Şöyle. Hemen şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde doldurdum içine. Hemen şurada bir daha önceden hazırlamış olduğumuz sarımsaklar var. Hemen onu bir kaşıkla şöyle çıkartacağım. Göz kararı kafama göre kaç diş atmak istiyorsam. Şöyle. Bu arada bu sarımsağı daha önceden hazırlıyoruz. Ee, içinde olduğu bölge zeytinyağı. Zeytinyağını da bekletiyoruz. Hani açıp ikide birde soymaktansa bu şekilde değerlendiriyoruz. Bir sıkıntı da olmuyor. Tatta da fazla bir değişim olmuyor. Tabii ki taze taze sarımsağın tadını vermiyor. Taze sarımsağım da vardı ama bunu bitirmek istedim. Onun için kullandım. Hemen bunu da kapağını örtüyoruz. Kenara aldık. Neyimiz eksik? Şimdi baharatımız eksik. Şöyle kafama göre. Genelde bazı bölgeler baharat atmıyorlar. Ben öyle değilim. Atacağım. Ya bugün de yeni taşındık ve bir kavanozumuz eksikmiş. Şu an fark ediyorum yemek yapınca. Büyük ihtimal onu da kırdılar. Şöyle bir kırmızı toz biber. O da kalmamış gerçi ya. Olanı kadar. Şöyle atıyorum. Şöyle pul biberimiz var. bir, iki, üç. Hemen şöyle attım. Şöyle karabiberimiz var. Tepeleme bir kaşık atacağım. Çok atmayacağım. Attım. Baharat olayı da bitti. Bakın hemen tak tak her şey ilerliyor. Takılı kaldığımız bir nokta yok. Ha, video süresinde hiçbir kesme yapmıyorum. Artık siz düşünün ne kadar sürüyor. Hemen şöyle güzel kekik var. Kekik atacağım içine. Şöyle. Attım bir tutam. Ve arkasından şöyle bir tuzum var. Kaya tuzu. Hemen. Hatta şunu şuradan bir kaldırayım. Bunun artık işimiz yok.
Hemen şöyle kaya tuzunu ekliyorum. Bakmayın böyle ne kadar tuz ekledi diye düşünmeyin. Makineden öğütüldüğü için çok fazla gelmiyor. İri tuzum da kalmamış. Bu şekilde atmak istedim. Bence şimdilik yeterli. Gerçi yeterli değil ama piştikten sonra da tuz eklenebilir yani. Yeter. Evet, hemen hiç uzatmadan üzerine belli bir seviyeye kadar su alıyorum. Evet. Suyu da ekledim. Şimdi şöyle kamerayı alayım. Görüntü şu. Gördüğünüz gibi her şey karma karışık. Hiçbir şey e, böyle basit gibi değil. Ama e, bu şekilde hemen ocağımı yakıyorum. Hemen şöyle yaktım ve e, kapağını örttükten sonra bekleyeceğiz. Ondan sonra açacağız. O zaman en son halini gösteririm size. Evet, yemeğimiz pişti. Altını kapattım. Ee, havasının bitmesini bekliyorum. Ha, bu arada bunu çekmedim. Bu da güzel bir bulgur pilavı. Daha ileriki zamanlarda bunun daha ayrıntılı bir videosunu çekeceğiz. Şöyle bekliyorum. Şimdi yemeğimiz pişti. Havasını da aldı. Hemen şöyle bir açalım. Vay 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 vay. Ay. Şöyle göstereyim. Oo. Allah'ım mis olmuş. Gördüğünüz gibi şöyle ete görüyorsunuz nasıl pişmiş. Bak nasıl dağıldı. Böyle bir patatesler ezmiyorum. Şöyle görüyorsunuz. Muazzam pişmiş. Leziz duruyor. Evet. Hiçbir şey yapmadık. Ağzını bile açmadık. Dikkat ederseniz çoğu e, kanalın yapıp da bizim yapmadığımız bir şey yaptım. İçine hiç yağ atmadım. E, böyle sebzeyi malzemeyi doldurduktan sonra yağ atmadan kapattım kapağını. İşte çıkan sonuç bu. Hemen tabağa alacağım, o şeklini de göstereyim size. Hemen şöyle tabağa alıyorum. Şöyle bir parça eti koyuyorum. Şöyle patates koyalım.
Böyle Allah mis. Şöyle sarımsaklardan görüyorsun, havuçundan. Şöyle görüyorsunuz. Hemen böyle bir biraz da şuradan hemen kepçemi alayım. Neredeymiş kepçe? Kepçemiz de burada. Hemen şöyle suyundan alıyorum. Şöyle güzel ekliyorum. Biraz daha ekleyelim. Böyle hemen içine atmadığımız ne var burada? Soğanımız var biraz. Şöyle bir de soğan atalım üstüne. Evet. Gördüğünüz gibi hiç uğraşsız hemen on dakikanın içinde attım düdüklüye. Hemen misafiriniz mi gelecek? Bir saat mi kaldı? Atın içine. Hemen gördüğünüz gibi kendi kendine yemek oluyor zaten. Mis gibi bir görüntü. Tadına da bakacağız artık. Hepinize afiyet olsun diyorum. Ee, kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Teşekkürler.